Mavi'nin testleri yapıldı. Enfeksiyon çıkmadı. Şimdi serum alıyor. Burası çok güzel bir hastane. Avcılar Üniversite Hospital. Hekimleri de iyi, çalışanlar da iyi. Bir ara sıkıntı yaşamıştık, çözdük onu. Mavi yatıyor. Bakteriyel muhtemelen diyor hoca. Viral değil dedi. İyi, sevindik yani. Tahliller de burada. Değerler negatif. Kan değerleri burada. Yapılanlar da burada. Evet, Mavi'ye geçmiş olsun.